Şeyden geliyor değil mi?
Peygamber.
Tamam. Kapıyı açıp gelirim. Abi insan var. Para geçsen bu su. Ha. Yok, sana kilitleyelim. Tamam.
Abi yönlü sıkıntı mı var?
Hiçbirinin altında yok mu?
Yok. Taşlar oynadı. Ait orada mezar var. Yani belli olan tarihlerde bıçak işareti var.
Pergelli bir hayvan izi mi o?
Saç bayanları. Oradan el mi var?
Bak şurada.
Saç olanlar kadro bir yuvarlaktır, altında güneş vardır.
Ha, güneş.
Ama Coşkun Hocam bir şey diyeceğim.
Başka bir işaret daha var.
Karıştırıyor muyum ben?
Altında da var. Ben o kadar tekrar.
Düzgün şeye koyma hangisindeydi? Yüksek bir yere koyma kartalları.
Şey hocam.
Şamanizmle de bağlı.
Ya birçok tanrı o gün yani sonuçta.
Yok. O kadar şey yap. Burada da bir iki tane koç var. Diğer mezarlıkta da var bir 4-5 tane. Bu tarafta da var. İki tane de o tarafta var. Diğer mezarlıkta da var.
1500. Doğru mu hocam? Karakoyunlu 1505. Yüzyılın ilk çeyreği.
1501'de Akkoyunlu bitiyor.
Karakoyun.
Ha, çok tahrip edildi ama onlar.
Ermeni döneminde
İbrahim abi şöyle al.
Coşkun abi. Bu mezar gerçek bir mezar. Buraya gelmiş oldu. Ben arabada mı? Evet. Şurada bir
Var.
Farklı bir koç şey var. Ya deve midir, koç mudur? Coşkun Oluz ben, araştırmacı yazar. Burası Iğdır ilinin Karakoyunlu ilçe merkezinde bulunan bir mezarlıktır. Tarihi bir mezarlıktır. Mezarlıkta bulunan koçbaşlı mezar taşlarının birçoğu, hatta tamamını diyebiliriz, Karakoyunlu ve Akkoyunlular dönemine aittir. Yine mezarlar da birçoğu Akkoyunlular, Karakoyunlular dönemine ait mezarlardır. Tahminen 15. 14. ve 15. yüzyıllar arasında bu bölgede hüküm sürmüş Karakoyunlu Devleti'ne, Akkoyunlu Devleti'ne ait mezar taşlarıdır.
Bu simgeler neyi anlatıyor?
Kültür oradan geldi.
Bu koç başları.
Taşlar üzerinde bazı simgeler vardır. Koçbaşlı mezar taşları üzerinde bazı simgeler var. Bu ölen kişinin uğraştığı sanatla ilgili, yaptığı meslekle ilgili işaretlerdir. Mesela bazısında at resmi vardır. At resmi olanlar onun iyi bir binici olduğunu gösterir. Diyelim ki adam terzidir, bir sükü bulunur ya da başka bir sanatla uğraşıyor. Kılıç ustasıysa kılıç resmi vardır. Yaptığı işlere göre hayvancılıkla uğraşıyorsa gene daha farklı işaretleri barındırıyor üzerinde. Ne de var? Mezar taşlarının üzerinde de var onlar. Sigara var ağzımda. Bu Göktürkçe bildiğim kadarıyla. Şu harf tamamen Göktürkçe de.
Bedir hocam bir de mum yakayım mı? Mum getir, mum yakayım.
O şaman gibi böyle.